Ben Umut Çınar, bin dokuz yüz seksen iki Ümraniye doğumluyum. Ümraniye doğumluyum zaten. Doğma büyüme Ümraniye'deyim. Herhangi bir şekilde bir farklı bir ilçeden ya da bir ilden buraya gelmedim. Burada doğdum, burada büyüdüm. İlk ve öğretim okulum ve lise yıllarım tamamen mahallemde geçti. Vatani görevimi yaptıktan sonra da iki bin dört yılında ticarete başladım. Kendi iş yerim var, iş yerlerim var. Bununla ilgili de çalışma yapıyorum. Zaten çalışıyorum da. Allah nasip etti, iki bin yirmi dört yılında da Dumlupınar Mahallesi'ne muhtar olduk. Bizim mahallemizin genel bir problemi iki B problemi olan bir mahalle. Kentsel dönüşüme ihtiyacı olan bir mahalle. Davalık alanlarımızın çok olduğu ve beş yüz elli dönüm hektarlık bir alanın kapsayan bir davalık alanımız var. E, tabii bununla orantılı olarak e, mahallemizde birçok İ E T T problemimiz var. Biz de bu eksiklikleri tamamlamak için buradayız. Elimizden gelen neyse de onu yapmak için de mücadele edeceğiz. Şimdiye nazaran şimdi eski Ümraniye'den daha iyi, daha bir gelişmiş, esnafların çok olduğu, alışveriş merkezi haline dönüşmüş bir mahalle. Finans merkezinin olduğu. Güzel bir Ümraniye'miz, ilçemiz o konuda çok iyi. Gençliğimizin yirmi yirmi beş yıl öncesine dönersek eğer, burada tabii Ümraniye e, o zamandan bu zamana çok yol kat etmiş bir ilçe. E, başkanlarımız da bu konuda mücadele etmiş. E, şimdi komşu, biz komşuluk ilişkilerimiz hala aynı. Çünkü aynı sokaklarda, aynı caddede doğup büyüdüğümüz için komşularımız hep aynı kişiler oldukları için e, çocukluk arkadaşlarımız şimdi aynı zamanda e, kapı komşularımız. Bu ilişkilerimiz aynı şekilde devam ediyor. Bir de kentsel dönüşümün olmadığı, blokların olmadığı bir yer burası. Hala aynı gecekondular, aynı daireler, aynı mülkiyetler, aynı betonarmalar duruyor yani. O yüzden e, büyük blokların olmadığı bir noktada komşuluk ilişkileri kırk otuz sene önce nasılsa şimdi de aynı. iki bin on yılında evlendim. Tanışma hikayemiz, evlenme hikayemiz tamamen kendi e, mahallemizde, zaten eşim de aynı mahallemizde oturan kişi. Zaten tanıyorduk birbirimizi. Allah da nasip etti, evlendim. Şimdi dört tane çocuğum var. on dört yıllık da güzel bir evliliğim var.
Günümüz Ümraniye'si e, tabii şimdi Ümraniye Anadolu yakasının ben göz bebeği olarak görüyorum. Çünkü iki e, ulaşımı çok rahat, köprü vazifesi görebilecek. Aynı zamanda e, iki köprüye de Avrupa'ya, hani bu Mehmet Fatih Sultan Mehmet Köprüsü olsun, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olsun, çok rahat ulaşımı sağlayabilecek bir lokasyonda olan bir ilçe. E, tabii bu hem altyapının gelişmesiyle, metro, e, metronun da gelmesiyle beraber çok güzel ve e, tam bir alışveriş merkezi haline gelmiş, iş yerlerinin çoğalmış olması, bu da e, insanların şevk, e, şevkini artıran bir yer. Ümraniye'de yaşamak güzel, doğup büyüdüğümüz yer. Bir yere gitmeyi de düşünmüyoruz ve bunun için de zaten Dumlupınar'a mahalle muhtarı olduk zaten. Gençlerimize vereceğimiz tavsiyeler idealist olmaları. Çünkü kendi, kendilerine bir hedef koymaları gerekiyor. Bu hedef doğrultusunda bu iş olsun, evlilik olsun e, ya da e, girecekleri siyasi oluşumun içerisinde bile bir hedeflerin olması gerekiyor. Ve bu da çalışmadan, insanlara güven tazelemeden, güven vermeden bu işin gerçekleşmeyeceğine inanıyorum. Güzel bir yaklaşım, değer verildiğini hissettiriyor insana. Çünkü e, belediye başkanının da bizim yanımızda olduğunu anlıyorsun ve bize değer verdiğine bakıyoruz ve bu otuz beş mahallemizin muhtarlarında e, İsmet Başkanımıza gereken değeri ve kıymeti verdiğimize inanıyoruz.